Haftanın gelişmelerinden oluşan Z raporu başlıyor. Evet, Edirne'de aslında Türkiye'de seçim startı verildi. Edirne'de de beklenilen aday açıklamaların ilki geldi. Dün Haliç Kongre Merkezi'nde Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Edirne'nin belediye başkan adayının Belgin İba olduğunu açıkladı. Zaten biliyorduk biz ama tabii son dakikaya kadar, açıklanana kadar kimse ne olacağını bilemiyor. Siyaset bu. Belgin İba yaklaşık 5 yıla yakın il başkanlığı yapıyor. Zaten çalışmaları çok çok önceden başlatmıştı. Belediye başkan adayı gibi çalışıyordu. Daha önce açıklanmadan bile. Herkese dokundu, her yeri gezdi, herkesin elini sıktı, herkesin gözünün içine baktığını söyledi ve sonunda çalışmalara, dün nihai çalışmalar artık başladı. Geldi Edirne'ye, açıklamadan sonra coşkulu bir karşılama vardı. Çok kalabalıktı. Güzel de konuştu, samimi konuştu. En büyük özelliği Belgin İba'nın zaten bu samimi olması ve halk da dün onu bağrına bastığını gördük. Çok güzel bir konuşma, kalabalık oldu. Evet, diğer taraftan CHP'nin adayı daha henüz belli değil. İşte Recep Gürkan Belediye Başkanı, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan aday adaylığını açıkladı. Sürekli genel merkezde anket yaptırdı. İşte olacak, olmayacak, şu aday önde, diğer aday olacak falan derken tabii Recep Gürkan bastırmaya devam etti adaylık konusunda aday olmak için. Sonunda istediğine ulaştı. Önce anket sonuçlarına karşı geldi. Bir %17 gibi bir anket sonucu çıktı Recep Gürkan adına. Daha sonra bir daha yapalım dedi. O zaman sular çamurluydu dedi. Gelen kulis haberlerine göre. Öyle olacak, böyle olacak derken Kırklareli'yi örnek gösterdi. Dedi ki o zaman CHP'liler seçsin. Üyeler sandığa gidelim. Üyeler seçsin dedi. Ona ikna etti sanırım. Önümüzdeki günlerde sandığa gidecek CHP üyeleri. İşte Kırklareli'de olduğu gibi, Babaeski ilçesinde olduğu gibi Edirne'de de sandığa gidip belediye başkanlarını belirleyecekler. Tabii baktığımızda şimdi böyle bakıldığında tabii bu üyeleri yapan en sonunda büyük çoğunluğu Recep Gürkan zaten bu üyeleri en çok son zamanlarda yapan. Yani sandıktan Recep Gürkan'ın çıkacağımış gibi gözüküyor. Evet, diğer partiler de işte Milliyetçi Hareket Partisi ile zaten ortak aday belirlendi. Belgin İba ortak adayı. Diğer İYİ Parti'den bekleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bakalım önümüzdeki günler ne olacak? Bekliyoruz merakla. Evet, Edirne Valisi Yunus Sezer geçtiğimiz yılın değerlendirmesini yaptı. Asayiş olayları daha çok ağırlıklıydı. Ve orada yaptığı açıklamada Göçmen sayısında %95 azalma olduğunu söyledi. Yani yakalamalar iyi gidiyor, her şey güzel. Şimdi kale içinde de göremiyoruz. Orada burada ya da Kapıkule yolunda, diğer köy yollarında sırtında çantayla gezen göçmen artık göremiyoruz. Demek ki çalışmalar meyvesini verdi. Bu da güzel haber. Yine Edirne'de geçtiğimiz yıl güvenlik güçleri yaptığı çalışmalarla 9 organize suç örgütünün çökertildiği açıklandı. Evet, yine Edirne Valisi yaptığı açıklamada hızlı tren. Çok merak ediliyor. İşte oraları kazıldı, yollar, işte fore kazıklar çakılıyor, demir yolları güçleniyor falan ama tabii bir çevrede dağılmış durumda orada. Herkes merak ediyor. Çerkezköy Kapıkule hattı 153 kilometrelik alanın Haziran ayına kadar biteceğini söyledi Edirne Valisi Yunus Sezer. Bir de çok güzel bir açıklamada bulundu. Şehitlik, Çanakkale'den sonra en çok şehidin bulunduğu yer, işte bizim o Saray Akpınar yolundaki bulunan eski çöplüğün orada bulunan bir hastane duvarı var ve hemen sol tarafında şehitliğimiz var. O şehitliğimizin o hastane duvarının olduğu bu durumdan, o bulunduğu alanda ta ki şehitliğe kadar yeni bir düzenleme olacağını söyledi Yunus Sezer. Bu da çok güzel. Çanakkale'deki gibi yapılacak dedi. Çok güzel olacak. Şimdiden biz de merak ediyoruz nasıl olacağını. Evet, yine dediğimiz gibi Edirne Valiliği İl Özel İdaresi 150 kilometrelik bir asfalt çalışması yapılacağını söyledi bölgede. Zaten köylerin yollarında çalışmalar başladı ama devam edeceği söylendi. Asfaltı da sanırım kendileri artık üretiyor. İl Özel İdare orada güzel çalışmalar yapıyor. Köy yollarında yavaş yavaş yolların düzeldiğini görüyoruz. Çünkü gerçekten çok kötü olan yollar var. Tekerlerimiz giriyor. Hiç anlamıyoruz. Birden çukurun içine düşüveriyoruz. Ön takım gidiyor. Lastikler patlıyor. Olmuyor tabii. Bu da güzel bir çalışma. Evet, yayınımızın sonunda bizim de üyesi olduğumuz Trakya Gazeteciler Derneği'nde geçtiğimiz günlerde hiç haber verilmeden bir seçim yapıldı. Alelacele sanki birilerinden bir şey kaçırır gibi seçim oldu ve başkan seçildi. Her sene aynı oluyor. Diğer dernekler de aynı. Bakıyoruz derneklerin başındaki insanlar <laughs> gazetecilikle hiç alakası olmayan, artık kalmamış insanlar. Sağda ne görebilirsiniz onları, ne solda, hiçbir haberde göremeyeceğiniz insanlar. Tabi buradan da yani dernek masalarına seslenmek istiyorum. Müdahale etsinler bunlara yani. Böyle dernekçilik, böyle seçim olmaz. Üyelerin haberi olmadan seçim oluyor. Hiç haberimiz olmadan üyelikten çıkartılıyoruz. Aslında kendi içimizde ilk önce demokrasiyi sağlamamız lazım. Bu derneklerin iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Dernek üyelerinin de, işte o yönetimlerin kafalarına göre seçiyorlar. Kafalarına göre atıyorlar. Sonra biz neyi eleştireceğiz? Hangi demokrasiden bahsedeceğiz? Hangi adaletin sağlanmasını isteyeceğiz? İlk önce kendi içimizde adalet lazım. Evet. Haftanın gelişmelerinde oluşan Z raporu burada bitiyor. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.